Doğa harikalarla dolu. Her köşesinde keşfedilmeyi bekleyen güzellikler var. Çevremizde inanılmaz bir çeşitlilik ve karmaşıklık görüyoruz. Her bir detay, doğanın ne kadar zengin ve karmaşık olduğunu gösteriyor. Yine de aynı zamanda derin bir düzen hissi var. Bu düzen evrenin her köşesinde kendini gösteriyor. Bu denge çok hassas ve hayranlık uyandırıcı. Doğanın her bir parçası bu dengeyi korumak için birlikte çalışıyor. Aynı şekilde Kutsal Kuran da insanlık için rehberlik sunuyor. Her bir ayet bize yol gösteren bir ışık gibi. Kalplerimiz ve zihinlerimiz için bir ışık kaynağı. Bu ışık karanlık zamanlarda bize umut veriyor. Bu kutsal kitap yolumuzu aydınlatıyor. Hayatın karmaşıklıklarında bize rehberlik ediyor. Hayatın karmaşıklıklarında bize yardımcı oluyor. Her bir ayet bize doğru yolu gösteriyor. Kuran bilgelik ve teselli kaynağıdır. Zor zamanlarda bize güç ve huzur verir. Kuran derin güzellik ve bilgelik ayetleri içerir. Bu ayetler hayatımızı daha anlamlı kılar. Bu ayetler bize zamansız mesajlar sunar. Varlığımızın özüne hitap ederler. Her bir mesaj evrensel bir gerçeği yansıtır. Bize bu dünyadaki amacımızı hatırlatırlar. Hayatımızın anlamını ve değerini gösterirler. Bizi anlamlı ve erdemli bir hayata yönlendirirler. Her bir ayet bizi daha iyi bir insan olmaya teşvik eder. Bu ilham verici ayetlerden bazılarını keşfederken bana katılın. Hayatlarımızı nasıl aydınlatabileceklerini keşfedelim. Bu yolculukta birlikte olalım. Hayvanlar alemi sürekli bir mücadele yeridir. Her gün hayatta kalmak için çaba sarf ederler. Canlılar her gün zorluklarla karşı karşıya. Yiyecek ve barınak bulmalılar. Kendilerini yırtıcılardan korumalılar. Bu doğanın acımasız döngüsüdür. Ancak bu zorlu ortamda bile şefkatin belirtilerini görüyoruz. Hayvanlar arasında bile sevgi ve merhamet var. Bir anne kuş yavrusunu şiddetle savunur. Onları korumak için her şeyi yapar. Bir fil sürüsü kendi içlerinden birinin kaybına yas tutar. Bu onların derin bağlarını gösterir. En merhametli olan Allah sınırlarımızı anlıyor. Bizim ne kadar dayanabileceğimizi biliyor. Bize gücümüzün yetmeyeceği şeyleri yüklemez. Her zaman bizim yanımızdadır. Kuran, Bakara suresinin 286. ayetinde bize şu güvenceyi verir. Allah hiçbir benliği gücünün yettiğinden başkasıyla sorumlu tutmaz. Bu büyük bir teselli kaynağıdır. Bu ayet bize Allah'ın şefkatinin derinliğini gösteriyor. Bireysel kapasitelerimizi kabul ediyor. Her birimizin sınırlarını biliyor. Güçlü ve zayıf yönlerimizi biliyor. Mükemmel olmamız beklenmiyor. Sadece çaba göstermemiz yeterli. Sadece elimizden gelenin en iyisini yapmamız isteniyor. Allah'ın merhameti her zaman bizimle.
Evrenin uçsuz bucaksızlığında dünya tek başına duruyor. Bu mavi gezegen sonsuz boşlukta asılı dururken yaşamın mucizelerini barındırıyor. Eşsiz ve değerli bir gezegen. Hayat en yüksek dağlardan, zirvelerden en derin okyanuslara kadar yüzeyinde dolup taşıyor. Okyanusların derinliklerinde bile yaşamın izleri var. Bu karmaşık yaşam ağı tek bir yaratıcının gücünün bir kanıtıdır. Ormanların derinliklerinde her bir canlı Allah'ın varlığını ve birliğini yansıtır. Tıpkı dünyanın tek olduğu gibi yaratıcısı da tektir. Bu evrensel gerçek her şeyin özünde yatar. Kuran, İhlas suresinde Allah'ın birliğini vurgular. Bu sure Allah'ın eşsizliğini ve benzersizliğini açıklar. Bu kısa ama güçlü bölüm şöyle der. De ki o Allah birdir. O her şeyin yaratıcısıdır. Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Ondan çocuk olmamıştır. O doğurulmamıştır. O her şeyin üstündedir. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. O mutlak güç sahibidir. Bu ayetler şüpheye yer bırakmıyor. Allah'ın birliği ve gücü tartışılmazdır. Ebedi ve her şeye gücü yeten tek bir Tanrı vardır. O her şeyin yaratıcısı ve koruyucusudur. Hayvanlar alemi hiyerarşilerle doludur. Baskın erkekler genellikle sürüyü yönetir. Ama Allah katında bütün varlıklar eşittir. Irk, cinsiyet veya sosyal statü arasında hiçbir ayrım yapılmamaktadır. Hepimiz karakterimizin içeriği ve kalplerimizin saflığı ile değerlendiriliriz. Nisa suresinin 32. ayeti bize bu temel gerçeği hatırlatır. Erkek olsun, kadın olsun, sizden her kim mümin olarak salih bir amelde bulunursa, biz onu mutlaka güzel bir hayatla yaşatırız. Bu ayet salih amellerin önemini vurgular. Allah katında değerimizi geçmişimiz değil, yaptıklarımız belirler. Hayvanlar aleminde liderlik genellikle saldırganlıkla gelir. En güçlü ve iddialı bireyler zirveye çıkar. Ama biliyorsunuz Kuran bize farklı bir liderlik öğretiyor. Şefkati, merhameti ve anlayışı vurgular. Ali İmran suresinin 159. ayeti Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e hitaben şöyle der. Artık sen Allah'ın rahmetiyle onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer sen onlara karşı katı yürekli, kaba biri olsaydın, hiç şüphesiz etrafından dağılıp giderlerdi. Bu ayet liderlikte nezaketin önemini vurgular. Gerçek bir lider, korkuyla değil sevgiyle ilham verir. Duvarlar değil köprüler kurarlar. Tıpkı bir çiçeğin gelişmek için güneş ışığına ve suya ihtiyaç duyduğu gibi, biz de varlığımız için Allah'a muhtacız. O tüm yaşamın koruyucusudur.
Bize sayısız şekilde rızık veriyor. Karşılığında onu bilme ve hayatımızı onun rehberliğine göre yaşama gibi bir görevimiz var. Zümer suresinin 10. ayeti bize Allah'a karşı olan yükümlülüğümüzü hatırlatır. Şüphesiz ki Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için kurtuluş vardır. Bu ayet takva ve doğruluk yolunda olmanın önemini vurgular. Allah'ın iradesine göre yaşayarak gerçek huzuru ve doyuma ulaşırız. Doğa, Allah'ın sınırsız gücünün bir kanıtıdır. Yüksek dağlardan uçsuz bucaksız okyanuslara kadar yarattıkları hayranlık ve merak uyandırıyor. Kuran bize, insan anlayışımızın, yaratıcımızın sonsuz bilgisiyle karşılaştırıldığında sınırlı olduğunu hatırlatır. Rahman suresinin 13. ayeti derin bir soru sorar. Öyleyse Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Bu ayet bizi hayatımızdaki sayısız nimeti düşünmeye teşvik ediyor. Bize her şeyi Allah'ın lütfuna ve merhametine borçlu olduğumuzu hatırlatır. Hayat, hem neşe hem de kedere gebe bir yolculuktur. Kolaylık zamanları da olacak, zorluk zamanları da. Ancak ne gibi zorluklarla karşılaşırsak karşılaşalım, her zaman Allah'ın sözlerinde teselli bulabiliriz. Kuran, en karanlık zamanlarda bile umut sunan bir rahatlık ve rehberlik kaynağıdır. Bugün araştırdığımız ayetler, Kuran'da yer alan engin bilgelik okyanusuna sadece bir bakış. Her ayet, yaşam, inanç ve yaratıcı ile olan ilişkimiz hakkında benzersiz bir bakış açısı sunuyor. Bu ayetleri inceleyerek, anlamları üzerinde düşünerek ve öğretilerine göre yaşamaya çalışarak, bu hayatta ve bir sonraki hayatta gerçek huzuru ve doyumu bulabiliriz. Kuran, zamansız bir hazinedir. Irk, din veya geçmişe bakılmaksızın tüm insanlık için rehberlik sunar. Mesajı barış, şefkat ve adalet mesajıdır. Kuran'ın öğretilerini benimseyerek herkes için daha adil ve eşitlikçi bir dünya yaratabiliriz. Doğa dünyasını keşfetmeye devam ederken Kuran'dan da bilgi ve anlayış arayalım. Bilgeliğinin adımlarımızı yönlendirmesine izin verelim. Işığı yolumuzu aydınlatsın ve yaratıcımız tarafından bize bahşedilen şefkat ve merhamete layık bir hayat yaşamaya çalışalım.